Durumu şu şekilde. Bütün herhalde ölü bunlar. Ölü e, deniz anaları, o mavi mavi değil de den, Marmara'nın deniz anaları gelmiş buraya, toplanmış tam da bizim. Enteresan bir balık daha. Ne olduğunu bilmiyorum bunu. Ah, maşallah maşallah.
Of of of.
Bu bir rekor galiba.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Hepsi dolu.
Hiç boş yok. Cumartesi günü teknemizin yanına geldik. Bir benzin almaya gitmek istiyoruz. Bir de ufak bir istavrit balığı varsa ufak da bir balık avına geçeceğiz. Denizin durumu şu şekilde. Bütün herhalde ölü bunlar. Ölü e, deniz anaları, o mavi mavi değil de den, Marmara'nın deniz anaları gelmiş buraya, toplanmış tam da bizim teknemizin bulunduğu yere. Kuzey rüzgarı şu taraftan geldiği için bütün pisliği buraya basıyor. Şimdi çıkış için işlemlerimizi yapacağız ama motorumuzu burada ısla, ısıtmayacağız. Dışarı çıkacağız, dışarıda ısıtacağız. Bu pisliği çeksin istemiyorum teknemiz. Kuzey rüzgarı da bu taraftan bastığı için çıkışta manevrayı eğer düzgün ayarlamazsak tekne ya bu istikamete doğru kayar, buradaki teknelerin üstüne kayar veya manevrayı düzgün yapamazsak bu arkadaki tekneye e, çarpar. Yani biz ne yapmamız gerekiyor? Buradan manevramızı alırken teknemizin kıçını bu tarafa döndürdükten sonra biraz gazlı olarak dışarıya çıkmamız gerekecek. Bakalım şimdi bunları ayarlayacağız. İlk önce teknemizi bir çıkış işlemlerine hazırlayalım. Ondan sonra tekrar görüşürüz. Teknemizi bu bağlı bulunduğu yerden çekmek için şu kafa baş halatı dediğimiz bir halat var. Bu halatı alıyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Tekne biraz böyle geliyor. Ondan sonra üstüne atlıyoruz. Boşlarken de biraz yapalım ki yaylara çok girmesin diye. Bu tür tekneleri baştan kara yaptığımız zaman içeri giriş çıkış biraz zor. Eğer bunu open olarak kullanıyorsanız, yani açık tekne olarak kullanıyorsanız şu andaki gibi bir sıkıntı yok. Ama böyle brandaladığınız zaman içeri giriş biraz zahmetli. Şu şekilde.
Bu şekilde bir içeri giriş yöntemi var. Bu biraz zahmetli ama alıştıkça problem olmuyor. Bir de buradan göstereyim. Denizin hali şu şekilde. Yani tabii bunların aralarında pislikler de var ama büyük oranda bu Marmara Deniz Anası. Şuradan şöyle gördüğünüz gibi bu tarafa doğru basıyor. Tam da limanın dip tarafında biz olduğumuz için buraya doğru yaslıyor. Şu benim bir bu tarafta sancak kıç tarafta şöyle bir bağlantım var. Tonozdan ayrı aldım. Bir de burada tonozdan bir tane daha aldım. İskele tarafta halat var. Bunları ilk önce birazcık boşayıp tekneyi burun tarafına doğru alacağım. Ondan sonra eşyaları yerleştikten sonra çıkışımızı gerçekleştireceğiz. Teknemizin ilk önce trimini indireceğiz aşağı. Daha sonra buradaki yedek tonoz bağlantımızı alacağız. Diğer tonozun ucuna bağlayacağız bunu. Sonra da diğer tonozu sökeceğiz. Onun için bu brandaları biraz açmak gerekiyor. Çünkü şeyin üstünde, koç boynuzunun üstünde benim brandalar. Böyle gevşetip boşlayacağız. Ama boşlamadan önce de şu şamandırayı takıyorum ben. Bu şamandırayı devamlı suda bu, bu çünkü yosun kaplıyor. Gerektiği zaman tutuyorum. Şu anda çıkışımızı yaptık. Manevramızı gerçekleştireceğiz.
Bugün kızım var bana eşlik eden. Ramazan'ın ilk günü bugün. Teknemizi de çalıştırdık. Şu koyda, şu koyda biraz ısıttıktan sonra şimdi tekrar benzinliğe doğru yola çıktık. Hava güzel, fena değil. Yani bir kış günü için gayet yeterli bir pırıl pırıl bir hava var. Ama tabii değişken. Bir kuzeye bir güneye dönüyor. Ama çok deniz kabarmadıktan sonra problem yok. İşte bu kadar. Bunlar biraz büyük olduğu için ipler kalın olduğu için bizim ustur maşalara biraz zor. Tamam. Nereden çek? Bu şekilde bağladık teknemizi, sonra yakıtımızı alıyoruz. Eyvallah. Benzin değil mi bu? Basıyorum. Normalde bunu bu şekilde atar şekilde bırakabilirsiniz. Ama full diyeceğiniz zaman şuradan göster. Buradan hava atıyor. Benzin çıkıyor ve denizi kirletebiliyor. O yüzden buraya bir bez falan koyarsanız denizi kirletme konusunda hassas davranmış olursunuz. Ama biz şimdi çok fazla almayacağımız için
Şimdi benzin aldık. Çıkacağız. Halatları çözüyoruz. Şu şekilde. Kakıç lazım mı?
şu anda bakacağız.
Tamam.
Rüzgarın ve dalganın durumuna göre şöyle biraz ittiririz yüksek ihtimalle. Kendisi de açılıyor ama bu da faydası var.
Bugün sakindi.
Evet.
Hiç sıra beklemeden yakıtımızı aldık. Bazen burada bayağı bir sıra bekleniyor değil mi Arya?
Evet.
Şu açıklarda bekliyoruz.
E, çünkü çok tekne oluyor. Bazen büyük tekneler yanaştığı zaman da uzun sürüyor.
Evet. Ben şu büyük tekne yakıt alacak zannettim ama o arkada güzelce demirlemişler onu.
Evet.
Şimdi artık ufak ufak dönüş yolumuzda balığa bakabiliriz değil mi?
Evet.
Şimdi şöyle göstereyim. Yaptığım çaparileri. Bunların kösteklerini kendim alıyorum aslında. Ondan sonra üstüne diziyorum yani. Çok da nasıl diyeyim sana, kendim yapmış gibi övünme de çok söz konusu değil ama köstek boyları olsun, dizilmesi olsun, onları kendim ayarlıyorum. Çünkü buradaki teknenin boyuna göre her şeye ayar veriyorum. Şuradan bir kurşun alalım. yetmiş beşlik yeter herhalde.
Başladı.
Bakalım ilk denememizi yaptık. Bakırköy Marina'nın hemen açıklarındayız. üç beş tane tekne gördük. Ondan sonra belki burada da bir şey vardır diye ilk siftahımızı buraya yaptık. Aslında limanın, limanın orada düşünüyorduk ama burada tekneleri görünce burada da atalım dedik. Yani sağlam dip akıntısı var herhalde tekne. Yani kurşun hiçbir şekilde dibe değmiyor. Bir ağırlık var ama yani bayağı bir ağırlık var.
O zaman balık.
Bilmiyoruz artık. Bu da herhalde kurşun ağırlığı değildir yani.
Bir iki tane vardır ya.
Değil mi? Bakalım. Ya bir şeyler gözüktü. Oo, hadi bakalım.
Bir tane.
Ya yerimiz burası oldu. Şu anda kesinleşti.
Evet.
Görüyor musun? Bak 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 bak.
Evet.
Oo, şeye değecek sanki. Yere değecek.
Oo.
Huu. Ha, yan yakalanmış.
Evet. Yan yakalandığı için ağır gelmiş.
Olsun.
Evet. Evet. Yine balık geliyor herhalde.
Evet, güzel geliyor hem de. Kamışın ucuna bakar mısın Arya'cığım? Zor makine çekiyor. Yine yandan yakalanmadıysa bayağı var.
Küçük bir kırlangıç da olabilir. Bazen öyle geliyor.
Vallahi olabilir, bir şeyler olabilir. Veya fazla sayıda var.
Yine.
Yine yandan. Hep böyle yandan yandan.
Yanında.
Ne kadar olacak bu böyle ya?
Hmm. Bizi de şaşırtıyor.
Sen
Oh, kapıyı da kapattı. Şunu açalım. Ee, bu dışarı gitti.
neyse sen halledersin herhalde.
Onu ben alacağım. İçeri doğru gidiyor. Ben ona hemen bir el atayım.
Arya Hanım da şansını deniyor.
Evet. Deniyorum.
Hadi bakalım. Var mı bir kıpırtı?
Şu anlık yok ama birazcık var ama o kurşun yüksek ihtimalle.
Öyle mi? Hmm, tamam. Olsun. Sıkıntı yok. Her şey kontrol altında değil mi?
Evet.
Bir limandaki denize bak, bir buradaki denize bak.
Şu an çok kirli bu ama.
Evet. Etrafta da böyle balık tutanlar var. Biz de onları takip ettik, geldik buraya. Bakalım. Yok muydu?
Yok, daha yukarı çekmedim. Birazcık daha dipte kalsın olta dedim yani.
Vay, çok profesyonelsiniz ha.
Evet.
Boş çekmem diyorsun. Ben boş çekmem.
Yani çekebilirim tabii ki ama.
<laughs>
Evet. Yine bir balık geliyor galiba.
Geliyor bakalım.
Oltamızı da değiştirdik.
Öbürü el boyuyordu ya. Neden boyuyor bilmiyorum ama o mavi e, saplara elimizi boyadı.
Evet, hatta şurada birazcık mavilik hala kaldı. Maviye boyuyor o sapları. Oo.
Oo, bu oltanın şansına ah be.
Oo. Ay, hem de en büyüğü gitti.
Ee, neyse kısmet değilmiş.
Ya, o çinekop muydu acaba?
Bilmiyorum.
Atabilirsin. Yani bence o istavrit olamazdı.
Evet, biraz büyüktü.
Evet. Şimdi şunu şu şekilde alacağım.
<laughs> Bezle mi alırsın kızım?
Sonra ellerim çok kokuyor. Yapacak bir şey yok.
Güzel bastı ha. Sağlam basıyor şu anda. Bakalım. Üç tane mi, iki tane mi?
Evet, yerimizi de değiştirdik şöyle. Oo, dört tane.
Oo, dört tane ve bu yukarıdaki ne acaba?
Yukarıdaki istavrit değil bence.
Ölmeyi unutmuş bu.
<laughs> Biz öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle neydi o ya? Şöyle.
Bir tane minnakı salıyoruz tabii ki.
Bir tane minik geldi, onu denize yine salıyoruz.
Kovasına geri gönderdik.
Şimdi şunu alacağız. Çinokop geldi galiba. Şöyle gösterelim.
Ya da büyük sardalya, tam bilmiyorum. Bak bakalım. Böyle pulları mulları da çıkıyor. Ne olduğunu anlayamadım.
Allah! Islattılar beni. Şöyle. Kocaman. Ee, bunu evet yine ben alıyorum.
O küçükse Arya onu salıver.
Ha, bu küçük, o zaman ben bunu salayım. Evet.
Güzel geliyor.
Kam- kameranın da ikinci bataryasının da şarjı bitecek bu gidişle.
<laughs> Güzel geliyor bu da. Ne bilmiyorum, yandan yakalandı veya.
Bence güzel geliyor bu. Oo.
Oo, bu ne bunlar ya?
Süper.
Şuna baksana Arya.
Şu istavrit olup olmama konusu birazcık şüpheli.
Oh maşallah maşallah. Bak bak. <laughs>
O dışarı. Evet.
Makine çekmiyor Arya.
Allah. Bir düdük sesi duydum az önce. Ona bakıyorum etrafa da. Yok.
Sen etrafı kolaçan et.
Ha, tamam bizim. Of. Of, bu ne?
Oh maşallah maşallah. Bunlar, şuna bakar mısın? Maşallah maşallah.
Bayağı.
Bak. Yani bu ilginç.
Kovaya.
İstavrit olarak
Kovayı bu tarafa çektik, yoksa ben bezle birazcık zor olacak. Şunu da çekelim.
onun dört tanesi Onat'ı doyurur herhalde.
Doyurur herhalde, çünkü bunlar çinekop gibi bir şey. Bazıları istavrit, bazıları çinekop.
Yani çok cinakop demeyelim tabii de.
Yani küçük çinekop gibi diyelim. Şöyle.
Biraz böyle ölmeyi unutmuş istavrit gibi.
<laughs> Evet.
Enteresan bir balık daha. Ne olduğunu bilmiyorum bunu. İlk önce trakonya zannettim ama değil, böyle ilginç bir balık. Bakalım şimdi çıkartıp atacağız yine denize.
Nedir o? Evet.
Bayağı da ağır geliyor.
Bakalım.
Vay ne yaptı.
Of of of.
Maşallah maşallah. Bu bir rekor galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Hepsi dolu.
Hiç boş yok.
Hepsi dolu.
Hepsi dolu.
Bu gerçekten bir rekor. Evet. Az önce altı tane çektik. Şimdi
Bunda üç tane var herhalde.
varmış. Havada sıcak.
Bir anda sıcaklaştı hava ya.
Evet. Şurada balıkçılar aynı yerde toplanmış. Orayı anlayamadım.
Oo, aynı balıktan bir daha geldi ya.
Yalnız onun ne olduğunu çözemedik. İnternette yazmıyor. Onun kocamanlarını tutanlar var.
Kocamanları ne yazıyor peki?
O, onlarda da bir şey yazmıyor. Instagram'da paylaşmışlar. Hani şu bizim YouTube'da izlediklerimiz var ya. Balık.
Ver bakalım maşayı. Yine.
Şurada maşamız. Altında da garip bir şey var.
Hani bu zehirleme değil mi? Ama diken gözükmüyor.
Ama garip bir şey. Yüksek ihtimalle yenmiyordur tipinden dolayı.
Gördün mü?
Evet. Ama üstünde dikenleri var biraz.
Yani ama hani zararlı bir dikene de benzemiyor.
Şöyle balıklar. Yine galiba biz yanlışlıkla çinokop tutacağız.
Bu nedir ya?
Bu ne ya?
Kocaman kocaman yarımşar kilo istavritler geliyor ya. Şuna bak.
Bunların istavrit olduğuna eminiz biz.
Bak bak bak. Kuyruk nereden çıkıyor?
Şöyle. Bayağı büyük.
Burası tam olarak Ataköy Marina'nın açığı oluyor. Aslında burada balık tutma niyetimiz yoktu ama balıkçıları gördükten sonra benzin istasyonundan buraya geldik. Burada da bayağı takıldık. Attık çektik attık çektik.
Oğlum sen burayı çek burayı.
Şey, seni çekiyorum. Oo, araya Arya Hanım dedi ki burayı çek dedi buraya. Canavar bir şeyler geliyor dedi. Bakalım neler var.
Yani zor çekiliyor. İnşallah balıktır.
E başka denizden ne çekmeyi umuyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bu balık olması, ben bunun ucuna balık bekliyorum.
Bakalım. Oo, Arya Hanım tam dört tane. Maşallah maşallah. Hadi bakalım.
Biraz yorulduğum için Arya Hanım'a verdim. Denizin kökünü kurutacak herhalde. Nasıl? Kaç tane var?
Yani çok bilmiyorum, sanki yüzeye geldikçe azalıyor gibi de iki bekliyorum ya da bir. Bir de olabilir. Boş da bekleyebilirim.
Aa, boş gelir mi ya? Boş gelir mi? Sana boş gelir mi?
Kimmiş?
Siz böyle balık tutarken bazen böyle sessiz sedasız yanınızdan da böyle gemiler geçebiliyor. Bazen daha yakında geçebiliyor. Bugünlerde buralarda çok ciddi bir trafik var.
Ay bal o, o, bu ne ya?
Ne oldu?
Oltanın ucu böyle böyle böyle.
Bir dakika, ne oluyor?
Oltanın ucu tutmuyor. Şimdi patlamayayım da çok.
<laughs> Beklenti yükseltmeyeyim diyorsun ha?
Ama şey var. Ama büyük.
Oo, kocaman. Getir, yaklaştır bakayım. Kocaman bir istavrit.
Evet, o yüzden demek ki ağır.
Evet. Bugünkü kısmetimiz iyi. Yine yiyeceğimiz kadar balığı toparladık sayılır.
Şimdi son oltamızı.
Son oltanızı atıyorsunuz değil mi Arya Hanım? Ondan sonra artık limanımıza doğru yola çıkacağız.
Çünkü zaten yeterli balığımız oldu. Daha fazlasına gerek yok, yiyemeyiz yoksa yani.
Oldu. Evet. Böyle sağımızdan, solumuzdan, arkamızdan gemiler geliyor. Bunlar birbirlerine çalıyorlar. Enteresan. Koskoca denizde yer paylaşamadılar herhalde. Böyle birbirlerinin üstlerine doğru gidiyorlarmış gibi gözüküyor ama arada mesafeler var.
Çarparlarsa zaten biz burada aksiyon filmi izlemiş gibi bir şey olur yani.
<laughs> Ama bu, bu yılın bu zamanlarında burada cidden hem açıklarda, şurada açıklarda, hem kıyılarda bir sürü demirlemiş gemi var. Ve bu gemiler siz balık tutarken bazen korna çalıyorlar, bazen çalmıyorlar. Sağınızdan solunuzdan bir anda belire, belir, belirebiliyorlar. Konuşsam bir de çok süper olacak ama belirebiliyorlar.
Bir tane balık tuttum ben de.
Tuttun mu? E tamam, kapanışı da yaptık böyle o zaman balıkla.
Bilek gitti zaten. Tutmak kolay değil.